Yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız. Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hands. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. İyi dostum.
Elci neredesin?
Geç kaldığım için üzgünüm Efendi Naga.
Bu kabul edilemez. Çok fazla bekledim. Dragonid'i yok edip bana sonsuzluk çekirdeğini getireceğini söylemiştin. İkisini de yapamadın. Ve Dragonid'in gücü insanlarla birlikte artıyor. Masquerade, belki de onlarla senin maç yapmanın zamanı geldi.
Zamanı gelince yapacağım efendim.
Masquerade kim olduğumuzu zannediyor.
Sakin ol Julio. Birazdan gelir.
Sen kızgın değil misin? Önce Billy sonra da Komba bize ihanet etti ve biz hala Masquerade'in gelmesini bekliyoruz.
Billy ve Komba'ya ihtiyacımız yok. Olan oldu, unut gitsin diyorum.
Ah, Masquerade gelmezse çok sinirleneceğim ama.
Öfkeni kontrol etmeyi öğrenmelisin. Sakin ol. Hah, işte geldi. Bak.
Naga durumdan memnun olmadığını söyledi.
Ne? Ona söyleyecek bir şeylerim var benim.
Sakin ol. Julio'nun söylemek istediği yeni bir strateji bulmamız gerekiyor.
Ben işe yarayacak bir plan biliyorum.
Hı hı.
Evet.
Merhaba. Sana dondurma getirdim. Çilekli. Al ye.
Oh, teşekkür ederim Runo.
Belki daha iyi hissedersin. Hadi ama eritmeden ye şunu. Çok güzel.
Işınlanıyor mu?
Evet, Masquerade dünyanın her yerine gidebilmek için küçük mobil bir ışınlanma cihazı kullanıyor. Bu inanılmaz ama bu şekilde sizin gittiğiniz her yerde birdenbire ortaya çıkıyor.
Aa, demek büyü yapmıyor.
Anladım. O zaman büyük babamın icat ettiği boyut ışınlanma sisteminin bir uygulamasını kullanıyor olmalı.
Komba, sen ve diğerleri bizi öyle mi buldunuz? Olduğumuz yere ışınlanarak mı?
Hayır, Masquerade nereye gitmemiz gerektiğini söyledi. Ama bu benim için iyi oldu çünkü kahramanım Shun'la tanıştı.
Ben kahraman falan değilim.
<laughs> Masquerade'in kim olduğunu gördün mü?
Hayır, görmedim. Geldiği zaman hep maskeliydi. O yüzden yüzünü hiç görmedik biz. Ülkeme hoş geldiniz çocuklar. Burası Kenya. Gördüğünüz gibi birçok hayvan var.
Aa, fillere bakın. Onların fotoğraflarını görmüştüm.
Bu bir safari parkı.
Şuraya bak aslanlar, gördün mü Tigrera?
Runo, bu gerçek mi? Bunu kendi gözlerimle görmeseydim sizin dünyanızda Bakuganlara benzeyen yaratıklar olduğuna inanmazdım.
Keşke Preyas da benimle birlikte bunları görebilseydi.
Şimdi evdesin Komba. Masquerade ya da başka biri seninle irtibata geçerse bize haber ver, tamam mı?
Elbette haber veririm. Bana güvenebilirsiniz.
Harika, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bu arada ilk öğrencin olduğum için gurur duyuyorum. Görüşürüz.
<laughs> İlk öğrenci.
Bize yardım ettiği sürece hiçbir şey fark etmez.
Bir dakika. Komba'nın söylediklerini hatırlıyor musunuz? Masquerade bizim bulunduğumuz her yere gelebilir.
Aa, yönetici Joe ona nerede olduğumu söylüyor. Joe bizi başından beri takip ediyor.
Bunu kendi avantajımız için kullanabiliriz. Masquerade'in kuklalarından biri gelirse onlara gerçek hayatın nasıl olduğunu gösterebiliriz. Sadece onları buraya çeken av olmalıyız. Değil mi Runo? Yanılıyor muyum? Hı?
Ah, unutmuşum. O ikisi hala barışmadı değil mi?
Hey, planım nasıl? <laughs>
Marucho kendini hala kötü hissediyor.
Demek istediğim bir şeyler olması için artık beklememize gerek yok değil mi? Masquerade'in diğer oyuncular üzerindeki kontrolünü yok edersek onu yenebiliriz.
Bu asla olmayacak.
Ha! Sürpriz sürpriz, bizi buldunuz.
Ah, ama nasıl? Sohbet odasında Komba'yı Kenya'ya getireceğimizi söylememiştik ki.
Komba'nın onlara ihanet ettiğini biliyorlar. Onu evine götüreceğimizi tahmin etmiş olmalılar.
Buraya nasıl geldiğimiz önemli değil. Buraya maç yapmaya geldik ve yapacağız.
Evet. 3-3'e maç yapmaya ne dersin?
Elbette. Hadi oynayalım.
Ben sizinle maç yaparım. İntikamımı istiyorum. Preyas'ı benden aldıklarını unuttun mu?
Ben sana karşı oynayacağım. Ve inan son seferki gibi bitmeyecek.
Öyle olsun. Kendini beğenmiş.
Bu hoşuma gitmedi. İkisi birlikte çalışamaz.
Evet, biliyorum.
Saha açıl!
Kader kartı hazır.
Geçit kartı hazır.
Maç mı yapacağız yoksa bekleyecek miyiz?
<laughs> Pekala, o zaman başlayalım. Bakugan savaş! Kalk Griffin.
Griffin oyuna girdi. Güç seviyesi 330G.
Başlıyorum.
Hey, benim için hazır mısın?
Onunla ben oynayacağım.
Emin misin Maruço?
Onu yenebilirim. Bakugan savaş! Aa!
Mantris kalk!
Mantris oyuna girdi.
Üçünüzün birlikte çalışması gerekiyor, yoksa kazanamazsınız.
Şimdi olmaz Drago.
Dur Runo.
Geçit kartı açıl. Eğlence maçı etkin.
Eğlence maçı mı?
Evet, bir Bakugan daha ekleyebileceğim. Hepimiz için büyük bir sürprizim var. Pekala. Benimle kim maç yapmak istiyordu? Ha, hatırladım. Marucho'ydu. Evet, oydu. Çok şanslısın. Özel Bakugan'ınla tanışacaksın. Bakugan savaş! Kalk Preyas.
Preyas mı?
Buna inanamıyorum.
İmkansız.
Bu olamaz. Preyas, gerçekten sen misin? Hayattasın. Gerçekten sensin. Preyas.
Geri gelmiş.
Ama onda bir değişiklik var.
Ah, Preyas neyin var?
<laughs> Hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm ama beklediğin gibi olmayacak. Bazı şeyler değişti. Preyas artık Bakugan savaşçılarıyla değil. O artık benim.
Ah! Bakugan savaşçıları devam ediyor.
Preyas oyuna girdi. Güç seviyesi 340G.
Griffin güç artışı.
Olamaz!
Ventris!
Hey sen! Preyas'a ne yaptın böyle?
Beyaz negatif güce maruz kaldı. Ve o yüzden böyle vahşi davranıyor. Kazanamazsın Fear Reaper. Kendine gel. Fear Reaper gibi davranıyor.
Farkındayım.
Sıra bende. Bakugan savaş! Kalk bir Reaper!
Fear Reaper oyuna girdi.
Ben de sıra.
Ha? Marucho.
Bakugan savaş! Kalk Stinglash!
Stinglash oyuna girdi.
Geçit kartı açıl. İkili maç. Bu yetenek kartıyla her iyi oyuncu bir Bakugan daha oynayabilir. Kalk Centipoid.
Kalk Limulus!
İkili ma, Centipoid Fear Reaper'la birleşti. Toplam güçleri 680G, Limulus ve Stinglash 670G.
Bu hiç iyi değil. Marucho'nun daha çok güce ihtiyacı var.
Ona güvenmelisin.
Benim oynamama izin verseydi bu olmazdı.
Ben şimdi şikayet etmenin sırası değil.
<laughs> Bu kadar kolay yenersem eğlenceli olmaz. Yetenek kartı etkin. Hızlı Heos. Hızlı Heos yeteneğiyle sahada birden fazla ışık özellikli Bakugan varsa bir takım oyuncusu daha oyuna girebiliyor. Ve gördüğünüz gibi üçümüz de ışık özelliği olan Bakuganlar kullanıyoruz. Oynamak isteyen?
Ah hadi. Birini seç de başlayalım artık.
Hadi Klaus.
Teşekkür ederim.
Seni seçeceğini biliyordum.
Aquos Preyas'la oyna.
Kalk Aquos Preyas.
Yine mi Preyas?
Aquos Preyas'ın gücü Centipoid ve Fear Reaper'la birleştiriliyor. Toplam güç 1020G.
Çok güçlüler.
Preyas benim. Unuttun mu? Eski dostum Marucho. Aa!
Marucho! İyi misin?
Aa, lütfen Preyas. Böyle olmak zorunda değilsin. Sen bir canavar değilsin. Eski haline dön. Hayır. Geri gel Preyas.
Klaus zaten kazanabilirdi. Ama Marucho'yu üzmek için Preyas'ı oyuna soktu.
Sıra bende. Bakugan savaş! Ah, kalk Gargonit.
Gargonoid oyuna girdi.
Harika. Sonunda sıra bende. Bakugan, savaş! Kalk Varius!
Varius oyuna girdi.
Varius! Bitir işini!
Geçit kartı açıl. Dur dur.
Ne? Durdurmak da ne demekmiş öyle?
Üzgünüm ama bu round sayılmayacak. Ve Bakugan'ını komşu karta ilk götüren kazanır.
Olamaz.
Heh, bunu sana bırakıyorum Klaus.
Chen, teşekkür ederim. Ben de beni kıskandığını düşünüyordum. Şu işi bitirelim. Bakugan, savaş! Kalk Preyas!
Hadi Varius, bir şeyler yap.
Bakugan'ın bir şey yapamıyor. Durdurma kartı etkinken parmağını bile oynatamaz. Pekala Preyas, Varius'u kader boyutuna gönderme zamanı.
Hilekar.
Seni kızdırmalarına izin vermeden öfkene teslim olma. Preyas'ı kullandığın zaman bizi etkilediğini biliyor.
Bir şeyler yapmalısın Den.
İyi de ne yapacağım?
Eski Preyas'ı geri getirebilirsin mesela.
Ha? Bunu söylemesi kolay. Aklına bundan daha iyi bir şey gelmiyor mu yani?
Aa tabii geliyor. Belki rica edersek kazanmamıza izin verirler ha?
İkiniz ne yapıyorsunuz? Maçın ortasındayız.
Bu kız bütün cevapları benim bulmamı bekliyor.
Aa tabii üzgünüm, bu benim hatam. Kazanmak istediğini düşünüyordum. Affedersin.
Elbette istiyorum.
Ben bundan o kadar emin değilim.
Olma o zaman.
Yeter. Üzgünüm. Ama hemen şimdi birlikte çalışmalısınız. Sizin kavganız yüzünden maçı kaybedeceğiz.
Galiba haklı.
Evet. Özür dilerim Bruno.
Hayır Den, ben özür dilerim.
İşiniz bitti mi? Romantizmi sonraya bıraksanız olmaz mı yani?
Çeneni kapar mısın sen? Öyle bir durum yok işte. Bakugan savaş! Raven'ı kalk!
Preyas'ı durdurmamız gerekiyor. Takımımızı bölüyor. Preyas'ı yenmemiz gerekiyor.
Ha?
Bu kadar yeter. Diğer Bakuganlarımızı kader boyutuna göndermelerine izin veremeyiz artık.
Ama Maruço.
Bakugan savaş! Tentaklir kalk!
Tentaklir oyuna girdi.
Biraz ışık şovuna ne dersiniz? Yetenek kartı etkin. Tentaklir kör edici.
Neredeyse retinan yırtılacak.
Hiçbir şey göremiyorum. Ravenoid'u yendiler mi? Hiçbir şey göremiyorum.
Beklemeye devam edersek Preyas diğer Bakuganlarımızı yok edecek.
Hayır, etmeyecek. Bu maçı alırsak onu normale döndürebileceğimizi biliyorum.
Hadi o zaman. Başka şansımız yok. Maruço bile onu yenmemiz gerektiğini söyledi.
Alo. Söylediklerimi yine dinlemedin değil mi Runo? Bu maçı alırsak onu normale döndürebileceğimizi biliyorum.
Ben de öyle dedim.
Ne?
Tigrera bir keresinde bana bir Bakugan kaybettiği zaman vücudunda bir şeylerin değiştiğini söyledi. Yenilgi onları değiştiriyor. Öyle değil mi Tigrera?
Evet öyle. Runo sen...
Evet. Preyas bu roundu kaybederse yaşadığı şok onu normale döndürebilir.
Preyas bir keresinde maçta kim olduğunu unuttu. Ama kafasını vurduktan sonra yine normale döndü.
Tamam ama o şimdi Klaus'un Bakuganı. Onu yensek bile maçtan sonra Klaus'un eline dönmeyecek mi yani?
Evet haklısın. Bunu bana bırak.
Öyle diyorsan öyledir Runo. Klaus bizimle oyun oynuyor. O yüzden Preyas'la maç yapıyor. Onu çıkardığı zaman harekete geçeceğim.
Geçit kartı hazır. Ah! Bakugan savaş! Kalk Gargonoid.
Tamam. Hadi bakalım Drago.
Tamam.
Bakugan savaş! Dragonoid kalk!
Dragonoid oyuna girdi.
Oynayalım. Geçit kartı açıl. Üçlü maç. Üçlü maç kartı sadece sahada 3 Bakugan bulunduğu zaman oynanabilir ve üçüncü tam olarak burada.
<laughs> Yine her şeyi hazırladın Chen. Çok iyisin. Bakugan savaş! Kalk Preyas. Şimdi o Pyrus Dragonoid'i yok edeceğiz. Masquerade buna çok sevinecek. <laughs>
Sana bir mesajım var dostum.
Ne?
Biliyor musun? Tam istediğim hareketi yaptın. Al bakalım. Yetenek kartı etkin. Hızlı ateş. Bu hızlı ateş. Böylece kendi ya da ekibinin Bakuganlarından biri maça dahil olabilir. Ama Bakugan'ın özelliğinin ateş olması gerekiyor. Ve bu yetenek kartını senin için sakladım Klaus. Maç yapma zamanı.
İşlerini bitir Tigrera.
Ne? Bizim Bakuganlarımızın gücü sadece 660.
Rakibin güç seviyesi hesaplanıyor. 740G.
Hayır, beni kandırdılar. Bunu tahmin etmeliydim.
Uzun zaman oldu Preyas.
Bizi yakında hatırlayacaksın. Seni yendikten sonra.
Kazandık.
Pekala, kalanını bana bırakın. Bekle Maruço. Geçit kartı hazır. Tigrera. Şimdi sıra sende.
Tamam Runo. Ne yapmam gerektiğini biliyorum.
Bakugan savaş! Tigrera kalk!
Çok korktum. Hadi Centipoid. Bakugan savaş! Kalk Centipoid!
Centipoid oyuna girdi.
Yetenek kartı etkin. Saf ışık!
Saf ışık nedir?
O yetenek kartıyla kaybeden Bakugan'ı geri getirebilirsin. Hem de kimin tarafında olursa olsun. Hiç fark etmez.
Planlarını çözdüm.
Bize geri gel Preyas. Maruço!
Preyas!
Ne? Neredeyim?
Ah, ah Preyas!
Hey! Dur, merhaba, hatırladım. Ben bir maçı kaybettim ve esir alındım.
Artık her şey yolunda Maruço.
Endişelendirdiysem üzgünüm evlat ama ağlamayı sonraya bırakmalısın. Hemen şimdi yapmamız gereken bir şey var.
Ah!
Onlara vermemiz gereken bir ders var.
Haklısın Preyas.
Gösterelim onlara Maruço.
Tamam. Esas maç şimdi başlıyor.
Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde maç devam ediyor. Maruço Preyas'a kavuştu ve Masquerade'in 3 kuklasına karşı maç yapmaya hazırız. Onlar dünyanın en iyi Bakugan oyuncuları arasında olabilir ama bu bizim umurumuzda bile değil. Maç sahasında kimin daha iyi olduğunu görmemiz için sadece Drago ve Preyas'a ihtiyacımız var. Klas bizi şaşırtabileceğini düşünüyor ama asıl şaşıran kendisi olacak. Runo, Maruço ve ben her şeyi ortaya koymaya hazırız. Bakugan Savaşçılarının bir sonraki bölümünde. Görüşürüz.